Aa, bakın, kepçe bize bir şeyler getiriyor. Teşekkür ederiz. Bir bakalım neler varmış. Hmm, bu bir garaj. Bakın, iki numaralı garaj ve arabası. Hadi çıkaralım. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil. Ah, kepçe yeniden geliyor. <laughs> Yeşil garajı getirmiş. Mavi, mor. Teşekkür ederiz. Hadi garajları sayalım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakın, burada arabalar var. Onları sıraya koyalım. Yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Arabaları renklerine ve sayılarına göre garajlarına koyalım mı? Bir, kırmızı, iki, turuncu, üç, sarı, dört, yeşil, beş, altı, yedi, yeşil, mavi, mor. Tüm arabalar kendi garajında. Aferin.